Kidolog, bilinçli ebeveynler, mutlu nesiller.
Herkese tekrardan merhabalar sevgili aileler. Bizi günün hangi saatinde izliyorsanız umarım keyfiniz yerindedir. Umarım her şey yolundadır. Sevgili Cemre, hoş geldin. Nasılsın, iyi misin?
Hoş buldum Hatice. İyiyim, teşekkür ederim. Sen nasılsın? Yine harika görünüyorsun.
Çok çok teşekkür ederim Cemre. Ben de iyiyim. Nasıl geçiyor günün? Keyifli misin?
Çok keyifliyim. Her şey yolunda. Seanslarla, ailelerimizle, çocuklarla tam gaz devam ediyoruz. Senin günün nasıl geçiyor?
Benim de Cemre çok yoğun, harika bir gün geçiriyorum. Evet Cemre, sırada aile modellerine devam ediyoruz. Sırada mükemmeliyetçi aile modelimiz var. Mükemmeliyetçi aile modeline değinelim. Bakalım ailelerimiz, hangi ailelerimiz kendilerini bu aile modeli içerisinde bulacaklar. Mükemmeliyetçi aile modeli dediğimizde Cemre, aklına ne geliyor? Bizimle paylaşır mısın?
Hemen paylaşayım Hatice. Yine aslında isminden de yola çıkabiliriz bu konuyu, bu tutumu anlayabilme adına. Mükemmelliyetçi anne baba tutumunda bu tutumu sergileyen anne babalar kendilerinin yapmak istedikleri, yapamadıkları, aslında içeride bir yerde böyle ukde olarak gördükleri durumları çocuklarda görmek isterler. Kendi çocuklarında görmek isterler. Bu tutumda olan anne babalar da çocukların kapasitesinin üstündeki hedeflere onların ulaşmalarını katı bir tutumla isterler. Yani bir şey yapma noktasında çocukları olabildiğince katı çerçeveler içerisinde sergilemelerini isterler. Çocuktan her şeyi mükemmel yapması beklenilir bu tutumda. Çocuk bu baskılar içerisinde istenileni yapamadığında ise başarısızlık duygusu ve güvensizlik duygusu mutlaka yaşar. Bunun yaşanılmaması kaçınılmaz olur. Hani aslında bir önceki podcast'imizde bahsetmiştik ya, anaokulunda ya da kreşlerde gözlemlediğimiz durumlar diye. Bu tür çocuklar, yani bu tür tutumu yaşayan çocuklar, ailesinde bu tür tutumu olan çocuklar her şey için bir onay isterler, bir onay beklerler. Acaba doğru yapıyor muyum? Acaba gerçekten bunu yapabilir miyim, becerebilir miyim noktasında sürekli öğretmenlerine bu konuda geri dönüşler sağlarlar. Belki oyunlarında yine bunu gözlemleyebiliriz. Arkadaş ilişkilerinde gözlemleyebiliriz Hatice.
Aslında çocukta kaygı oluşur değil mi Cemre? Çünkü ailenin sürekli sen yaparsın, başarırsın, sürekli bir mükemmeliyetçilik beklentisi çocukta yoğun kaygıya sebep oluşturur.
Ya bizde bile öyle değil midir Cemre? Sürekli birisi sana sen yaparsın Cemre ya da sen bir şey yapamayacağını düşündün. O an gerçekten modun düşük ama sürekli sana yaparsın Cemre, sen başarırsın, sen halledersin. Bu kaygı yaratmaz mı Cemre? Yani değil mi? Yani bir kaygı var. Çocuk orada kendisini sürekli ailenin beklentisi çok yüksek ama çocuk belki o an yapamayacağını hissediyor ama üzerinde bir baskı var, bir beklenti var. Bu da çocukta maalesef yoğun kaygıya sebep verir.
Kesinlikle öyle. Yani aslında yapabilirsinden ziyade yapmak zorundasın tutumu var burada. Bu da dediğin gibi çocuklarda yapamadıkları ya da yapamayacakları durumda ya da bir durum sonucunda başarısız oldukları durumlarda geri kalan o güvensizlik duygusunu çok ciddi şekilde yaşarlar.
Aslında çocuğa bir ürün ortaya çıkardı ya da çocuk o an bir şey yaptı ve size gösteriyor. Evet, aferin sana, harikasın, yapacağını biliyordum, senin başaracağını biliyordum. Biraz aslında güzel görünen, çocuğu destekliyormuş gibi görünen cümleler ama arka planda kaygıyı da besleyen cümleler. Aslında buradaki konuşmalarımız biraz daha sade, denemiş olman güzel, çok çabaladın, emek verdin gibi daha çok sonuç değil de çabayı destekleyen cümleler olması kaygıyı da azaltacaktır diye düşünüyorum.
Öyle hem süreci desteklemek, hem o çabayı desteklemek. Yani çocuk o davranışın sonunda başarısız olacağını bilse bile ya da bir başarısızlıkla karşılaşacağını görse bile o çabayı, o nasıl desem başarma isteğini desteklemek gerekir kesinlikle. Çok haklısın Hatice.
Evet Cemre, mükemmeliyetçi aile tutumu, mükemmeliyetçi aile modelinden bahsettik. Ailelerimizin eminim aklındaki soru işaretleri giderebilmişizdir. Umarım yardımcı olabilmişizdir. Bu aile modelinde, bu aile dinamiklerinde çocuğun gelişimine nasıl olumsuz etkilerinin olduğunu umarım açıklayabilmişizdir. Şimdi sırada son olarak ailelerin hani hocam o doğrusu hangisi, nerede dedikleri heyecanla beklediğimiz demokratik aile tutumu var.
Evet.
Demokratik aile tutumu dediğimizde aklımıza ne geliyor? Demokratik aile tutumu nasıl olmalı? İşte bizim istediğimiz model demokratik aile tutumu. Şimdi de bunu detaylarıyla konuşalım Cemre.
Hemen. Bu toplumda çocuk bir birey olarak kabul edilir. Yani aile içinde Özgür şekilde kararlarını ifade edebilir, kendi kararlarını kendi alabilir. Sebep sonuç ilişkisini çok güzel bir şekilde kurabilir bu tutumu benimseyen ailenin çocuğu. Çocuğun duygu ve düşüncelerine değer verilir yine bu aile tutumunda. Yani nasıl söylesem daha böyle girişimci, yaratıcı, fikirlerini özgürce ifade edebilen, aslında kuralları yine olan, olmayan değil ama bu kuralları sorgulayıp alternatif çözüm yolları üretebilen, yine benlik algısı yüksek, paylaşımcı özelliklere sahip olur çocuklar. Çünkü burada bir davranışın sonucunda bir neden sonuç ilişkisi kurabilir. Yani bir şeyleri sorguluyor olabilir. Kendince doğru olanı nasıl bulabileceği şeklinde kendi kafası içerisinde bir sorgulama yapabilir ve sonuç yanlış olsa bile o yanlışları görüp bunları nasıl aslında doğrusunu yapabilirdi, tekrar bunları düşünmesine yönlendiren bir aile tutumudur aslında.
Çok kıymetliydi Cemre söylediklerin. Evet, buradaki çocuklarda şunu da eklemek isterim. Bağımsızlığı yüksek çocuklardır. Demokratik aile içerisinde büyüyen çocuklar. Ben bağımsızlık becerisini çok önemsiyorum Cemre. Çünkü çocuğun bütün hayatı boyunca ihtiyacı olacak tek şey, hatta etkili olan tek etken bile diyebilirim, bağımsızlık becerisinin yüksek olması. Çünkü çocuk alacağı kararlarda da bununla birlikte hareket edecek. Düşüp kalktığında da bağımsızlık becerisi yüksekse kalkabilecek ileriki hayatında. Çocuk birilerinin onayı olmadan doğru yanlışı kendi kararlarıyla ayırt edebilecek. Bir problemle karşılaştığında bu problemi nasıl çözmesi gerektiğini en azından düşünebilecek. Gerektiği yerde ailesinden destek alabilecek. Yani çocuk çözümleri dışarıda değil, içeride, ailesinin içerisinde arayacak. İşte bu çok kıymetli. Diğer aile tutumlarında ya otorite var ya fazla izin verici, ya kayıtsız ya dengesiz. Yani çocuk bir problem yaşadığında bütün bu sebeplerden ötürü içeriden destek alamayacağını düşünebilir ve dışarıya yönelebilir. Problemlerinin çözümünü diğer çevresel etkenlerden edinmek isteyebilir. Ama demokratik ailede sizin onayınızın olduğunu çocuk biliyor. Kabul gördüğünü, bir birey olarak kabul edildiğini, söz hakkına sahip olduğunu biliyor. Bu nedenle sizden destek isteyecek bir problem yaşasa da işte bunlar çok kıymetli.
Kesinlikle Hatice. Tam olarak sana katılıyorum. Bütün söylediklerine gerçekten. Buradaki en önemli belki de nokta şu, çocuğu birey olarak kabul etmek. Onun fikirlerine saygı duymak ve benlik algısını bu şekilde geliştirmek.
Burada yine ailelerimize de bunu tekrar aktarmak istiyorum. Burada kural var, sınır var ama hepsi güvenli, güvenli sınırlar var. Diğerlerinde ya sınır yoktu ya fazla kural vardı ama demokratik ailede her şey dengeli. Bizim aradığımız da denge, davranışlarımızın, tutumlarımızın denge içerisinde olması. İşte bu aile tutumunda da tam olarak bunlar var. O halde Cemre, demokratik aile tutumundan da detaylıca bahsettik. Şimdi ailelerimize kısaca basamak basamak şunları anlatmak isterim ben. Çocuğun yaşam boyu onun yanında olurken onun bir birey olarak kabul ettik, yaşamda var, ailemizin içerisinde. Çocuk büyürken onunla nasıl iletişime geçelim? Neler yapalım ki gelişimsel sürecinde sağlıkla ilerlesin, sağlıkla yaşasın, psikolojik, mental, fiziksel olarak sağlıkla yoluna devam edebilsin. Aileler neler yapsın? Nasıl iletişim kursunlar? Davranış ve tutumları nasıl olsun? Bunları böyle kısa kısa basamaklar halinde toparlayalım isterim.
Öncelikle ben şu konudan başlamak istiyorum. Öncelikle çocuklarınızı dinleyin sevgili ebeveynler. Yani dinleyin ki ihtiyacı, gereksinimi, ilgilenilmesi noktası ne olduğunu bilelim çocuğumuzun ve onu o noktada bir tutum benimseyerek bu şekilde yolumuza devam edelim. Kaç yaşında olursa olsun çocuklar, anne babaların takdiri, beğenilmesi onlar için çok önemlidir. Yani bu her açıdan, sosyal gelişim açısından da, belki benlik algısının gelişimi için de, bağımsızlık duygusu için de bu çok çok önemli ve kıymetli olduğunu düşünüyorum Hatice.
O halde bir tane de benden gelsin Cemre. Güvenli sınırlar oluşturun. Evinizde, aile dinamiklerinizde güvenli sınırlarınız olsun. Bu hep söylediğimiz bir şey. Güvenli sınır nedir? Sizin kurallarınız, sizin sınırlarınızı çocuğun bilmesi demektir. Ve bunu da çocuğa hep bir açıklama yaparak belirtin. Güvenli sınır demek çocuğa kızmak, çocuğa katı kurallar koymak, bağırmak değil. Güvenli sınırlar çocuğu güvende hissettirir. Ve bu sınırları koyarken de lütfen kendi içinizde tutarlı ve aile bireyleri de kendi arasında tutarlı olsun. İşte o zaman tam anlamıyla güvenli sınırlar oluşmuş olacaktır. Lütfen güvenli sınırlarınız olsun diyelim. Bir sonrakini sana bırakıyorum Cemre.
Aslında senin söylediklerine paralel olarak bir şey söylemek istiyorum ben de Hatice. Belirlenen kurallar ve sınırlar sayesinde çocuklar neyin doğru neyin yanlış olduğunu ve bunların aslında nasıl sonuçlar doğurabileceğini de öğreniyor olacaklar. Bu sayede kendilerini güvende hissedebilecekler. Ama bununla birlikte de şuna da değinmek istiyorum.
Evet, net kurallar, sınırlar tabii ki konulması gerekir çocuğa ama bunun açık ve net bir şekilde çocuğa anlatılması gerekir. Yani kuralların ve sınırların net şekilde belirlenmesi gerekir. Davranışlarda, sergiledikleri tutumlarda, konulan kurallarda mutlaka tutarlı olunması gerekir. Hem anne hem baba ilişkisi arası içerisinde. Yoksa hani bu sefer şey gelecek, tutarsız ebeveyn tutumuna giriyor iş o noktadan sonra. Ama biz onu değil, demokratik olanı, yani anne ve babanın aynı konu içerisinde, aynı noktada buluşabildiklerini ve aynı davranışı, aynı tutarı bir arada, yani ortak paydada gösterdiklerini, göstermelerini bekleriz.
Bir de Cemre şu konuya değinmek istiyorum. Problemleri yok etmeyin. Ben hep bunu söylerim ailelere.
Evet, çok haklısın.
Aileler şunu gözlemliyorum. İstiyorlar ki evde hiç problem yaşanmasın, toz pembe bir dünya, çocuğuna hiç sorun ortaya çıkmasın, her şey güllük gülistanlık olsun. Ki böyle yaşatan ailelerimiz de var. Sevgili aileler, bırakın çocuk problemle karşılaşsın. Ben hep bunu söylerim. Problemi ortadan kaldırmayın. Problemin nasıl çözüleceğini çocuğa öğretin. Ve bunu yaparken de lütfen problemi siz çözmeyin. Çocuğun yerine siz onu ortadan kaldırmayın. Çocuğunuz bir problemle karşılaştığında onu teşvik edin. Nasıl problem çözülmesi gerektiğini anlatın. Onun fikirlerini alın. Sence bu problemi nasıl çözebiliriz? Bir fikrin var mı? Gibi sorularla onu teşvik edin sürece. Ve birlikte problemi çözün ki problem çözmeyi öğrensin. Çünkü dünya toz pembe problemlerin olmadığı bir yer değil. Çocuk ailede problem görmediğinde dışarıda bu problemle karşılaşacak ve ne yapacağını bilmeyecek. Aslında evin içinde problemle karşılaşması çok daha sağlıklı. Çünkü çocuk evin içinde doğruyu ve yanlışı öğrenecek. Ve dışarı çıktığında hayatı kolaylaşacak. O yüzden lütfen problemleri ortadan kaldırmayın. Problem çözmeye çocuğu teşvik edin. Problem çözmeyi öğretin.
Evet, çok çok güzel bir noktaya değindin kesinlikle. Ben son olarak şunu da eklemek istiyorum Hatice. Çocukların kendilerini ve duygularını ifade etmelerine de izin vermeli ebeveynler. Ve bu konuda teşvik edici de olmalılar. Çünkü bir bakalım çocuk aslında ne düşünüyor, ne hissediyor, aslında yapmak istediği davranış neydi ve hangi sonuçlarla karşılaştı? Yani buradaki aslında hani sürekli söylediğimiz neden sonuç ilişkisini kurma noktasında da çocuğu teşvik etmek gerçekten o davranışın bir sonraki basamağında ya da başka bir konuda aynı davranışta nasıl bir tutum sergileyeceği konusunda da çok öğretici olacaktır.
Çok güzel Cemre. Ben duyguları değinecektim. Sen değindin. Çok teşekkür ederim. Hep şunu da söylerim ailelere. Lütfen duygularınızı çocuklardan gizlemeyin, kaçırmayın. Çünkü aileler olumsuz olan hiçbir duyguyu evin içinde konuşmuyorlar. Hep mutlu, hep her şey güzel. Çocuk olumsuz bir duyguyla karşılaşmıyor. Bu sefer yine problem çözmek gibi oluyor. Çocuk dışarı çıktığında bu olumsuz duygularla nasıl baş edeceğini, duygu yönetimini nasıl yapacağını bilmiyor. Ben bunu hep vurgularım ve benim için en elzem konulardan birisidir duygu yönetimi. Eğer duygularını yönetemeyen, duygu yönetimini öğrenemeyen bir çocuk yetişkinlik hayatında da maalesef bunu öğrenemiyor. Sonra o haberlerde gördüğümüz korkunç şeylerle karşılaşıyoruz.
Evet.
Neden? Çünkü duygu yönetimini öğrenmemişti. Ama biz bunları çocuklukta öğretirsek yetişkinlikte de duygularını nasıl yönetebileceğini, bunları nasıl aktarabileceğini çocuk rahatlıkla öğrenmiş olacak ve daha sağlıklı bir birey olacak. Duyguları yönetmek konusunda da ben hep şunu söylüyorum, önerim hep şu. Mutsuzsanız o an çocuğa mutluymuş gibi davranmak zorunda değilsiniz. Çocuğa bundan bahsedebilirsiniz. İş yerinde böyle bir problem yaşadım ve mutsuz etti bu beni gibi. Ya da şu arkadaşıma sinirlenmiştim gibi. Duygularınızdan bahsedin. Tüm duyguları görsün. Her şey, bir de şu var Cemre, her şeye üzülüyoruz. Çocuk bir şey yaptığında çok üzüldüm, beni lütfen üzme, çok üzülüyorum. Bak böyle yaptığında çok, sadece üzülmek, sadece duygumuz üzülmek değil. Bir süre sonra üzülmeyin çocukta karşılığı kalmıyor. Lütfen duygularınızı çeşitlendirerek çocuklarınızla iletişime geçin. Duygularınızdan bahsedin. Onun duygularını dinleyin. Size aktarmasına yardımcı olun. O an sinirliyse bunda üzülecek ne var ki demeyin. Şu an üzgün gözüküyorsun, biraz sinirlenmiş gözüküyorsun. Bu oldukça normal bir his biliyor musun gibi duygularını tanımlamasına destek olun. Çocuğun duygularını kabullenin ve yaşamasına izin verin. Yalnız şuna da dikkat edin. Her duyguya izin vardır ama her davranışa yoktur. İşte davranış konusunda da sınırlarınızı koyabilirsiniz.
Evet, burada da zaten ebeveyn tutumu giriyor değil mi devreye Hatice?
Evet, kesinlikle Cemre, kesinlikle. İşte ebeveyn tutumları bu yüzden çok kıymetli. Çocuk duygularını da öğrenirken, problem de çözerken, her şey neyle karşılaşırsa karşılaşsın ebeveyn tutumu devreye giriyor. Ebeveynlerin tutumu bu nedenle çok kıymetli. Biz de özellikle bu konuları bu yüzden sizlere anlatmak istedik. Son olarak bir de Cemre, çocukları kıyaslamak konusuna değinmek istiyorum. Lütfen çocuklarınızı kardeşiyle de kıyaslamayın, akrabanın çocuğuyla da kıyaslamayın. Bunu gelişimsel olarak da yapmayın. Hani şu çok kalmadı artık, bunun farkındayım ve bu beni mutlu eden bir durum. İşte komşunun çocuğu bunu yapıyor, sen neden yapamıyorsun gibi çocuğa yüklenmeler çok kalmadı. Ailelerimiz bunun farkındalar ve yapmıyorlar. Bu çok güzel bir gelişme. Fakat gelişimsel olarak da lütfen bunu yapmayın. Burada kritik bir nokta var.
Genellikle aileler çocuğunun gelişimsel sürecinde bir gecikme gözlemliyorsa hemen bir akraba ya da kardeşi ya da bir başkasının çocuğuyla kıyaslamaya girebiliyor. Onun çocuğu da bu aylarda bunu yaşamıştı, bir sorun olmamıştı, olmaz gibi. Lütfen gelişimsel olarak da, davranışsal olarak da çocuklarınızı ne kardeşiyle, ne akrabanın çocuğuyla, ne komşunun çocuğuyla kıyaslamayın. Çocuklarımız biricik ve kendine özeldir.
Kesinlikle. Her çocuğun gelişimi de kendine özgüdür diye eklemek de isterim.
Evet Cemre, tüm aile modellerini anlattık. Ailelerimize çocukların gelişimsel sürecinde onlara nasıl eşlik etmeleri gerektiği, çocuklarıyla iletişimlerini nasıl düzenlemeleri gerektiğini de detaylıca anlattık. Ben çok keyif aldım bu podcast serimizden. Eminim ailelerimiz de dinlediklerinde kendilerini bir aile modeli içerisinde görebilecekler. Nasıl düzenlemeleri gerektiğini, bunu dinlediklerinde, bu podcast'i dinlediklerinde aile dinamiklerini nasıl düzenlemeleri gerektiğini farkında olacaklar diye düşünüyorum. Sevgili aileler, bir sonraki podcast'imizde görüşmek üzere diyelim. Bir sonraki podcast'imizde yine çok keyifli bir konu hazırladık sizin için. Yine Cemre ile birlikte olacağız. Ben çok heyecanlıyım Cemre. Bir sonraki podcast için. Bizler sevgili aileler, şunu da eklemek istiyorum Cemre. Tabii ki aile dinamiklerinizi tek başınıza düzenleyemeyebilirsiniz. Bu çok normal. Bu oldukça normal. Çünkü belli bir alışkanlık, belli bir yaşam standardı var ve bunu birden değiştirmek tabii ki güç olacaktır. Bu oldukça normal. Lütfen kendinize yüklenmeyin. Böyle durumlarda, düzenleyemediğiniz durumlarda bizler Kidolog'da sizleri bekliyoruz. Dilediğiniz saatte, dilediğiniz günde size uygun gün ve saat aralığı belirleyerek bizlerden randevu alabilirsiniz. Bizler Kidolog'da sizleri bekliyor olacağız. Bir sonraki podcast'te görüşmek üzere diyelim. Sözü sana bırakıyorum Cemre.
Teşekkür ederim Hatice. Bence çok güzel bir seri oldu. Ebeveynlerin kendi tutumlarını, aile içindeki dinamiklerini aslında ufak da olsa şöyle bir acaba biz neredeyiz düşüncesini bence oluşturduk ailelerimizin kafasında. Bence bu çok kıymetli de. Yani bir şeylere başlarken bir şeyleri düzeltme noktasında ilk zaten baktığımız noktalar buralardır bizim de. Ebeveynlerimizle olan görüşmelerimizde. Umarım dokunabilmişizdir ailelerimize. Umarım bütün aile modellerini tek tek anlatabilmişizdir ve hani biz acaba neredeyiz, hangi noktadayız dedirtebilmişizdir. Sizin de ebeveynlik tutumlarınızla alakalı kafanızda oluşan soru işaretleri ya da hocam biz bunu nasıl düzenleyebiliriz diye düşündüğünüz takdirde biz her zaman Kidolog'da 7 gün 24 saat sizleri bekliyor oluyoruz. O noktada görüşme sağlayabiliriz, görüşebiliriz ailelerimizle. Hepinize kucak dolusu sevgiler diyorum.
Çok keyifliydi Cemre. Kendine çok iyi bak.
Sen de kendine çok iyi bak Hatice. Benim için de öyleydi. Çok teşekkür ederim.
Kidolog, bilinçli ebeveynler, mutlu nesiller.